Herkese merhabalar. Ee, bugün çok enteresan bir video yaptık her zamanki gibi. Ekip e, dedi ki hayatımıza kazınmış bazı e, böyle kült filmler vardır ya, o filmlerden kült olmasına da gerek yok ama bir film sorarsınız bir replik aklımıza gelir veya bir mesaj aklımıza gelir. Hadi onlardan ilk aklımıza gelenleri bir video yapalım dedik. E, ben komik olanlarla ilgili bir tane, sonda bir beş tane seçtim. Ama diğer ilk okuyacaklarım ekibin kendi işi. Şimdi okuyorum. Pulp Fiction diye John Travolta'nın gelmiş geçmiş en iyi filmlerinden Uma Thurman'ın bir filmi vardır. Ee, özel biriyle birlikte olduğunu çenesini kapatıp karşılıklı susabildiğinde anlıyor insan demiş. Kesinlikle katılıyorum. Yani sessizliği paylaştığın insana sarıl. Çünkü hani bir şey anlatmak zorunda değilsin ya. Çok güzel, doğru söylüyorlar bence de. Beğendim. Ekip, tebrik ediyorum. Benim en sevdiğim filmlerden bir tanesidir Pretty Woman. Ee, Julia Roberts'ın filmi. Ee, orada bunu bak, bu repliği hatırlıyorum. İnsanlar seni o kadar aşağılıyor ki sen de inanmaya başlıyorsun. Çok doğru değil mi? Ne hoş, hala hoş kadın. Bazen bir gülümseme en güzel, e, en seksi, en hoşluk verir bir kadına. Bu filmde de öyle. E, gerçi e, Julia Roberts'ın en güzel hali ama e, gayet beğendiğim bir e, şey film. Hala da izleyebilirim. Aa, çok güzel. Sliding Doors. Sliding Doors izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bence hani bir insanın izlemesi gereken filmlerden. Orada bir sahne var. E, tam metrodalar, e, kapanıyor e, metro. O metroya girdiğin, girersen hayatın ne olacağı ve metro kapak kapandıktan sonra girmezsen ne olacağı, iki tane apayrı hikaye. Yani bir an hayatımızı ne kadar çok değiştiriyor. O filmde birlikte olmayacaksak bari doğru bir nedenle olsun diye bir replik vardı. Çok doğru. Ay, Saving, Pri- Saving Private Ryan. Herhalde on kere falan izlemişimdir. Efsane filmlerdendir. Tam olmamız gereken yerdeyiz ama kimse yerinde değil. Ya aslında bu var ya, baştan sona e, bazı kült e, şeyler var. Söylemlerine bayıldığım çok acıklı e, bir savaş filmi gibi ama ben çok beğeniyorum. August Rush. Ben bu filmi bilmiyorum bu arada. Demiş ki hayatınızda hiç kimseyi suçsuz olduğu halde özür dileyecek kadar çok sevmeyin. Siz özür dilediniz mi? Ben vallahi şahsen çok kavga uzamasını diledim. Gel gör ki <laughs> sonuç değişmiyor. Ama e, güzelmiş yani, beğendim. Aa, Piyanist. Ay, bu filmde ne ağladım, ne ağladım. Piyanist'te en sevdiğim, hepimiz mutabız bu konuda. İnsanların öldüğü hiçbir dava haklı değildir.
Çok doğru. Aşırı doğru, altını çiziyorum. Keşke benim de kendimi kandırma eşiğim seninki kadar düşük olabilseydi demiş Kış Uykusu'nda. Ya bak, gelmiş geçmiş hangi filmde en çok ağladım? Ben zaten sulu gözüm de. Babam ve Oğlum. Çok güzel bir sözü. İnsan büyüyünce hayalleri küçülür mü? Sizce? Bence küçülüyor. Küçülmemesi lazım ama küçülüyor. Çok duygusal, güzel bir söz. Dedemin insanlarından ekip seçmiş. Dilşan, Dilşan sen mi seçtin bunu? Bilirsin, noktayı koymak ne kadar zor olsa da tamamlam- tamamlanmamış cümleler eksik kalmışlara göre daha az acı verir demiş. Da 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 da. Doğru. Aa bu şey. <laughs> Bak bunu söyleyeceğim ve hemen anlayacaksınız. Yaz kızım, iki yüz torba çimento. <laughs> Aynen o pozisyonda. Don Kilot. yirmi kamyon çakıl, on beş tane kapı. Aa hoş geldin karıcığım. <laughs> Şener Şen'in ne olacak şimdi? Efso. Bayağı iyiydi. Güzel, bu çok komikti. Umudumuz Şaban. Şimdi ben buraya niye çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Buna izah <laughs> gerek yok. Gördüğün, gördünüz, yürüdüm çıktım. Çıkmamış da olabilirdim. Çıkmışsam çıkmışsındır. Çıkmamışsam çıkmamışımdır. Görünen ki uzakta değildir. Buraya çıktık da sonradan mı çıktık dedik. Bunlar bir takım uydurma laflardır. Sahi ya, ben buraya neden çıktım? Kim çıkardı beni? Ay burada bir şey söyleyeceğim. O kadar birisini hatırlattı ki. Umudumuz Şaban'dan rahmetli Kemal Sunal'ın ruhu şad olsun. Allah rahmet eylesin. O bizi çok güldürdü. Eminim şu anda e, en güzel yerde bizi izliyordur. E, efsane oyuncuya e, tekrardan sevgilerimizi göndeririz. Bir tane daha var Şaban'ın, İnek Şaban'ın Süt Kardeşler filminden. Şaban bu ne? O ne? A elma. S koy. Koydum, ne oldu? Selma. <laughs> Oradan sonrasını söyleyemeyeceğim. Bilmem neme koy, ayıp olur canım diyor. Ay çok iyi ya, çok çok çok. Vizontele'den, Yılmaz Erdoğan'ın yönetmenliği yaptı Vizontele'den. Peki Zeki Müren de bizi görecek mi? Hayır yani görecekse bilelim. Sadece Zeki Müren olsa iyi. Bunun reisi var, cumhuru var, başkanı var. <laughs> Zeka özellikle komedide çok daha fazla görülüyor, hissediliyor. Schindler List. Güç, öldürmek için her türlü yetkiye sahip olup öldürmemektir demiş. Aşırı doğru değil mi? Güzel, yani gelmiş geçmiş ilk onumda yer alabilir. Üç idiot. Üç salak mı? Bunun Türkçesi var mı? Hani üç idiot'ta e, iyi işler yapmak için çalış, zenginlik için değil demiş. Benim hayat mottom bu. Zenginlik için çalışınca Onu istediğiniz kadar vermiyorsun. İyi iş için yapmak için çalışınca biraz da şans yaver giderse başarı kaçınılmaz. Zenginlik de başarıdan sonra geliyor gibi geliyor. Yani istisnalar elbet var. Buna katılıyorum. Dağ filminde aynı yolda yürüdüğümüzü sandığım insanlar sadece gidecekleri yere kadar bana eşlik ediyorlarmış. Vallahi çok altını çizerim ben bunun. Ama iyi ki etmişler yani. Onların da amaçları o yolda sana eşlik etmeleriymiş deyip e, teşekkür edip yollarına devam diyoruz arkadaşlar. Bunlar ekibin yaptıkları. Şimdi bir de benim Instagram'da, tamam mı, komik bulduğum bazen dizilerden ve e, filmlerden de var ama daha çok dizilerden izlerken altıma yaptığım beş tane e, şeyi göstereceğim. Ne olur yani ben bunları seyrettikçe şey yapıyorum, altıma yapıyorum derler ya. Açıklamaya linklerini de koyalım o şeyde benim bulduklarımın. Bunları bir bakın, eminim komik, daha komikleri de vardır. Siz onları bana e, gönderin ne olur. Şimdi ben size söylüyorum. Bu Avrupa Yakası ne kadar hala izlediğimiz, hani eskide böyle Netflix Friends'i izleriz ya mesela, Friends dizisini hala ben açar açar yüz kere izlerim. Yani Friends'in replikleriyle alakalı zaten onlarca video çekebilirim ama e, bu Avrupa Yakası'nda mesela e, gelmiş geçmiş Dilber Ala vardır bir tane. Onun iki tane e, şeyi var. Bakın şimdi yanda, özellikle ayaklarına dikkat etmenizi rica ediyorum. Seyredelim mi?
Sevdim.
Yalan.
Yalan.
Bir gün bile unutmadım.
Yalan.
Ya nasıl bir kadın ya?
Ona sarılırken aklımda hep sen vardın.
Hem yalancı hem hırpı.
Eğer hala beni seviyorsan evet demen yeter.
Tükür sıfatına geçsin.
Tükür suratıma geçsin.
Evet.
Çoraplar, ayak.
Tüh senin kalıbına.
Müthiş bir kadın ya. Bir de yine Avrupa Yakası'ndan dedim ya iki tane var diye. Bu da e, karşısındaki Ata Demirer, Ata Demirer'le beraber flörtleşiyorlar. Bakın bakayım.
Misafir kabul eder misin?
Ediyoruz.
İçeride eş, dost, akraba, tanış bir şey.
Yok.
Yeğen, kuzen, torun, torba, elti, görümce, hizmetçi kız bir şey.
Yok.
He.
Ağza da gel. Surata bak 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 bak.
Nasılsın kız?
Nasılsın?
Gecenin köründe çat kapı karşıma gelmiş. Serseri.
Serseri.
Fırındak.
Çok iyi değil mi ya?
Sıcakladı. Mısmıl mısın? Bu ikisine bayılıyorum. Böyle canım sıkıldığı zaman gerçekten geri dönüp dönüp bunu izliyorum ya. Efsane. Bu Güldür Güldür Show'da beğendiğim birkaç replik var. Ee, onlardan iki tane göstereyim. Yani çoğu güzel de bu mesela efsanelerden bir tanesidir bak.
Hemen düşme. Unutma, sen aylık geliri otuz yedi bin lira olan bir insansın. Ne bu asgari ücretli gibi hareketler? Hiç hoşlanmam. Öcük sade ol.
Ücük.
Ablan gibi kendini ağırdan sat.
Ağırdan.
Ağırdan.
Bak bak. Çorabı giriyor şimdi.
Sen mi kendimi ağırdan satıyorsun?
Çok iyi değil mi ya? Bak mesela bu da çok iyi bak bak bak.
Sen bizim ilişkimizi küçümsüyorsun ama Mecnun için Leyla neyse, Ferhat için Şirin neyse, Behlül için Bihter neyse, ben de senin için oyum Kazım.
Ama tip bu yani. Bak.
Sen kendine bitterden bir mi tutuyorsun gerizekalıya bak ya. Tipe bak
Dur dur daha bitmedi. Evet.
Sen Behlül olduğuna inanıyorsun da benim Bihter olduğuma mı inanmıyorsun?
Bunlar çok komikler ya. Bir de şu.
Sürüyorum. Işıltınla insanların gözünü kör ediyorum. Gerçi sen ne anlarsın ki bakımdan? Şuna bak, üç kilo boya sürmüşsün suratına.
Sürüyoruz.
Sana iç mimar lazım kızım. Soysuz, nursuz, cibiliyetsiz kalk.
Çok makyaj yapanlara gelsin, üstüme alınır şahsen.
Ne oldu, kurudun kaldın öyle nursuz sıçan?
Şu videoyu da e, sizle paylaşıp sonra e, konuyu kapatıyorum.
Psikoloğa gidecektin, ne yaptın ya?
İncinmişsin dedi.
Ne dedi?
İncinmişsin dedi.
O ne demek?
Okumuş kadın. Hayatı diyemedi. İncinmişsin dedi.
Ya bunun gibi onlarca var tabii de. Ve Şener Şen de var ya. Bak, bak.
Sana yollamış. Seni zampara seni. <laughs> Demek kızın kalbini çaldın ha. Namussuz.
Namussuz. Çok iyi değil mi ya? Bir de, bir de, bir de. Ben tamam, bir şunu da şey, şey yapayım. Bak bunda altıma yapıyorum. Safiye ablayı, Safiye Soyman'a bayılırım. Bunların bir tane şeyleri vardı. Ee, Bülent Ersoy'la baba baba.
Alo. Oda number.
Oda number.
Ay odanın numarası neydi?
Oda number mı?
Oda number'a isteyeceğiz buraya.
Bülent Ersoy.
Evet.
Olamaz mı?
Odanın neydi numarası?
Five one eight.
Ne?
Five one eight.
Five one eight. Gülme, gülme adam da gülüyor.
Kız on demedim.
Hayret bir şey.
Five one eight.
One eight.
Ya one eight olur mu, on sekize gider sonra.
Nereye? Ne?
Five'ı da koy başına.
Ya ben hayatımda bu kadar tatlı, kendiyle barışık birisini görmedim. İkisinin muhteşem bir e, şeyiydi, programıydı. Yani bu kadar olamaz değil mi? Yani kurgu değil bu yani. Olabilir mi? Ha? Eğer öyleyse ya bir tane daha yapacağım, söz. Ama yani söz söz.
Bak bak bir de bu.
Michael'ın bir lafı vardır.
Michael'ın bir lafı var.
Neymiş? Eli vacı vakke, tutu vakke, vacı vakke, eni ali vakke, tutu vakke, vacı vakke, eni vacı vakke, tutu vakke, vacı vakke, eni eni vakke, tutu vakke, eni.
Benimkiler daha iyi. Vallahi benimkiler daha iyi. Ben yaptım. Ben yaptım görevimi. Ben yaptım. Arkası yıkılıyor. Arkası yıkılıyor. Bence, bence siz daha iyisini bulacaksınız. Hadi gönderin, linkleri gönderin ne olur bakacağım. Ee, ben bu benim linklerimi e, şeyde açıklamaya koyacağım. Ama zaten yanda seyrettiniz. Efsane şeyler sizden gelecek eminim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.